Türkiye'nin gemi, yat ve hizmetleri sektörü 2025 Ocak-Ekim döneminde 1,8 milyar dolarlık ihracatla tarihin zirvesine çıktı. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin açıkladığı verilere göre Türkiye'nin toplam ihracatı yılın aynı döneminde %3,9 artarak 224,6 milyar dolara ulaştı. Gemi, yat ve hizmetleri sektörü 1,8 milyar dolarlık katkısıyla bu toplamın %0,9'unu oluşturuyor. Aynı dönemde en fazla ihracat gerçekleştiren ülke de 325,9 milyon dolarla Norveç oldu. Norveç'i 172,8 milyon dolarla Danimarka, 164,4 milyon dolarla Yunanistan, 163,6 milyon dolarla Marshall Adaları ve 139,2 milyon dolarla Birleşik Arap Emirlikleri izledi. İller bazında ise İstanbul 1 milyar 30 milyon dolarlık ihracatla başı çekerken ikinci sırada 453,4 milyon dolarla Yalova geliyor. Gemi, Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği Başkanı Cem Seven, bu başarının uzun yıllara yayılan başarılı iş ilişkilerinin sonucu olduğunu söyledi. Seven, yıl sonu hedeflerinin 1,7 milyar dolar olduğunu, mevcut durumda ise yıllık rekor olan 1,942 milyar doları aşmayı hedeflediklerini belirtti. Seven, Uluslararası Denizcilik Örgütü IMO tarafından belirlenen dekarbonizasyon hedeflerinin de kendileri için risk değil, fırsat olduğunu ifade etti ve şunları söyledi. Türkiye olarak LNG, hibrit elektrikli sistemler, batarya destekli tahrik çözümleri ve enerji geri kazanım teknolojilerinde önemli bir tecrübe kazandık. Yat sektöründe sessiz seyir teknolojileri ve hafif kompozit gövdeler gibi yenilikler taleplerin merkezinde yer alıyor.